Ama bu bir başlangıç olur. Bundan sonra hep birlikte çok daha iyilerini ve çok daha değerlilerini de yaparız diye düşünüyorum.
Çevreyi koruma bilincinin yerleşmemesi sanki çevre sorunları sadece çevrecilerin, ekolojistlerin sorunuymuş gibi algılanıyor. Değil, çevre tüm insanların, tüm canlıların yaşama hakkıdır.
Hani o iyi olur. Yani o bilinci en azından.
İşte onu kabul etmiyorlar.
Plastik atmışım.
Tamam abi. Tamam abi.
Bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. Kızıma dedim ben gidiyorum.
O ne dedi? Buraya atmışlar.
Buraya atmışlar, midyeleri atmışlar. Olacak şey mi?
Sansür değil, gerçek.
Dinlenmek yok.
Ben de çekilebilir miyim?
Bu şöyle üstünde atar. He?
Evet, turuncu.